Selamlar arkadaşlar, PlayStation Store'a yeni indirimler eklendi. Şu anda sonbahar tasarruflarında iki binden fazla oyun indirimde. Genelde bu tarz büyük indirim dönemlerinde, Black Friday gibi, sonbahar indirimleri gibi dönemlerde ben birden fazla indirim videosu paylaşıyorum. Burada da yine aynı şekilde olacak. Oyunları filtrelediğinizde, yani eklentileri bir tarafa bıraktığınızda doksan beş sayfa oyun görüntüleniyor. Burada, e, ilk yirmi sayfadan toplam kırk beş oyun seçtim. Bu, e, oyunlara bakacağız ama ondan önce PlayStation Plus Extra oyunları belli oldu geçtiğimiz hafta, bu, yani bu hafta içinde. Ben, e, bununla ilgili ayrı bir video paylaşmadım. Hızlıca bir üzerinden geçelim. Gayet iyi bir ay bence. Gotham Knights gelmesini, eklenmesini beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. Kataloğa eklenmesini beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. Ama bir senelik bir dönem içinde herhalde eklenir diyordum. Beklediğimden biraz daha erken geldi. Ön yargılı bir şekilde yaklaşmazsanız yani ben keyif alabileceğinizi, sevebileceğinizi düşünüyorum. Son dönemlerde çıkan önemli oyunlardan bir tanesi. Her ne kadar eksikleri, kusurları olsa da. Öte yandan benim biraz daha böyle oyun zevkini yakın bulduğum kişilerin incelemelerine baktığımda oyunla ilgili olumlu eleştiriler görüyorum. Gotham Knights bu ay verilen oyunlar arasında en önemli oyunlardan bir tanesi. Disco Elysium Final Cut'ta, e, yakın zamanda Türkçe dil desteği eklendi ve oyun, e, yapımcı firmasında bu yönde çok yoğun bir talep vardı. E, şu yüzden, çünkü oyunda çok fazla okuma yapıyorsunuz. Yani oyunu bitirdiğinizde bir kitaptan fazlasını okumuş oluyorsunuz. Bir kitap kadar okuma yapmış oluyorsunuz. Bir rol yapma oyunu ve, e, yine türün en iyi oyunlarından bir tanesi. House of Ashes The Dark Pictures Anthology serisinin üçüncü oyunu arkadaşlar. Man of Medan kataloğa eklenmişti. E, Little Hope da katalogda vardı. House of Ashes ve geçen sene çıkan Devil in Me, toplam dört oyun. Bir de, e, bu sene çıkan bir V R oyunu da var. Dark Pictures Anthology serisinden. Oyunların her bir tane, her biri birbirinden bağımsız. E, bu aslında bir açıdan da iyi oluyor. Yani daha farklı şeyler anlatılıyor. Direkt bu oyundan da başlayabilirsiniz. Bir korku oyunu bu arada. E, Alien Isolation da aynı şekilde bir korku oyunu. Özellikle düşmanın yapay zekasının gelişmişliği açısından çok dikkat çeken, çok ses getiren bir oyun oldu. E, yine korku oyunu seviyorsanız bu oyunu da bakabilirsiniz. Dead Island Definitive Edition bir, e, adada patlak veren zombi salgınını konu alıyor. Dying Light'ın yapımcılarının yapmış olduğu bir oyun. Biraz eski bir oyun. E, ama eğlenceli, yani çok korku oyunu diyemeyiz buna. Co-op olarak da oynayabileceğiniz, dört kişiye kadar beraber oynayabileceğiniz bir oyun. Outlast iki, e, Türkiye'de PlayStation Store'da bulunmuyor. O yüzden ben bu oyunun verileceğini düşünmüyorum. Yerine belki başka bir oyun verebilirler ama onu da sanmıyorum. Bence sadece bu oyunu çıkartıp diğer oyunları sunacaklar.
Elite Dangerous çok tür olarak benim ilgimi çeken bir oyun değil. O yüzden çok fazla e, bilmiyorum. Far Changing Tides'da e, aslında Far Lone Sails'ın ya bir önceki oyunu ya devam oyunu. Ondan emin değilim. Yine güzel hikaye barındıran, güzel hikayeli bir oyun denenebilir, oynanabilir. Gungrave Gore'da yakın zamanda çıkan oyunlardan bir tanesi. Ee, yani bir, bir sene kadar oluyor oyun çıkalı. Elder Souls ilk gördüğümde ismine biraz gülmüştüm. Hani Elden Ring'in hemen o, o tarihlerde çıkmıştı. Elden Ring'le sanki Dark Souls'un birleşimi gibi ismi. E, oyunu ya oynadığım bir oyun değil. Ben de kataloğa eklediğimde bakacağım ama burada Souls-like e, olduğu zaten belirtilmiş tür olarak. Rookie güzel, hoş grafikleri olan, daha önce indirim videolarında da bu oyuna yer vermiştim. E, tavsiye ederim yani çok büyük bir oyun değil, bir macera oyunu. Puzzle'lar üzerine ilerleyen macera oyunu keyifli olabilir. Premium yani Deluxe kısmına geldiğimizde ise Tekken altı var. Benim PlayStation oyunları arasında, şey Tekken oyunları arasında en çok oynadığım Tekken diyebilirim. Bilhassa P S P'de e, bayağı uzun saatler oynamıştım. Çok da yani dönemin iyi oyunlarındandır. Soul Calibur Broken Destiny, Soul Calibur'un yine o dönem bir oyun oynamıştım ama başka bir şeydi. Yani Broken Destiny değildi. Yine bir karşılıklı dövüş oyunu. Ape Escape Academy ve I Q Final'da e, I Q Final Intelligent Cube vardı. Yine e, PlayStation'ın böyle çok önemli bilinen oyunlarından bir tanesi. Onun devam oyunuymuş. Ben de burada şu anda görüyorum. Oyunlar bu şekilde. Yani yine bir on beş on altı tane oyun var. Her yani her ay ben bu şekilde devam edeceklerini düşünmüyorum. Çünkü bu kadar oyun bulamazsınız. Yani bir yerden sonra oyun sayısı azalacak bence. Böyle beş altı yedilere e, düşecek. Bayağı güçlü, bayağı böyle zengin bir hale geldi katalog benim açımdan. PlayStation Plus Extra ile ilgili de arkadaşlar çok pahalı diyoruz ama yani gerçekten de pahalı bu arada. Yani Deluxe iki bin yedi yüz kırk oldu, Extra iki bin üç yüz kırk oldu. Ama oyunların fiyatı da aynı şekilde artıyor. Mesela Sniper Elite dört baktığımızda altı yıllık bir oyun. Sniper Elite beş değil, bakın dörtten bahsediyorum. Bugün PlayStation Store'da indirimlere bakarken fiyatı, yani indirimsiz fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Hani eski oyunların bu fiyat, yeni oyunların bu fiyatlara çıkması tamam anlaşılabilir biraz da ama eski oyunların da fiyatları çok arttı. Böyle bin lira üzerine çıkan bir sürü eski oyun var. God Eater mesela bunlardan bir tanesi. bin iki yüz doksan dokuz lira oldu oyunun fiyatı. Ee, yine, e, benim hani tavsiyem şu. Eğer özellikle ekstra aboneliği olan oyuncular için bence Elden Ring gibi ya da yakın zamanda bekleyemeyeceğimiz Hogwarts Legacy gibi, God of War Ragnarok gibi oyunları evet almak mantıklı ama bunun haricinde ben katalogda mümkün olduğu kadar kalmanızı tavsiye ederim. Ee, özellikle indie oyunlar ya da indirimdeki bazı oyunlar gibi çok fazla oyun var kataloğun içinde oynayabileceğiniz.
Şimdi indirim videosuna başlayalım. İlk olarak Elden Ring'le başlayacağım. PlayStation dört ve beş versiyonu biliyorsunuz çok indirime giren bir oyun değil. Aynı zamanda Plus aboneliğiniz varsa yakın zamanda Plus'a bekleyebileceğiniz bir oyun da değil. yüzde otuz dört indirimi altı yüz doksan iki lira. Hem oyun süresini hem kalitesini göz önünde bulundurursak bu fiyata alınabilir. Tabii yani ilk çıktığında oyunun fiyatı daha uygundu ama ilk defa yüzde otuz dört indirim aldı çıktığından beri. Bunun haricinde Hogwarts Legacy yüzde otuz indirimle altı yüz yirmi dokuz lira. Bu oyuna da bir zam gelebilir yakın zamanda. sekiz yüz doksan dokuz lira şu anda indirimsiz fiyatı. Aynı zamanda Deluxe aboneliğiniz varsa yani sıfır nokta yetmiş beş saat kırk beş dakika oluyor herhalde. kırk beş dakika bir deneme sürümü de var. Bu oyunla ilgili gözlemim şu şekilde. Genelde Harry Potter'ı seven insanlar oyunu beğendi. Hatta çok beğenenler de var. Ama Harry Potter'a biraz daha mesafeli olup sadece oyun gözüyle bakan insanların bir kısmının sıkılıp bıraktığını, bir kısmının da hayal kırıklığına uğradığını gördüm. Hani biraz da Harry Potter evrenine ne kadar aşina olduğunuz, ne kadar ilgilendiğinizle de alakalı. Red Dead Redemption iki yüzde altmış yedi indirimle yüz elli dört lira. Yani oyunun indirimsiz fiyatı dört yüz altmış dokuz lira arkadaşlar ve P C'de yaklaşık iki katı, yani dokuz yüz liralar, bin liralar civarında şu anda Red Dead Redemption ikinin fiyatı. Dolayısıyla bunu tahmin etmek zor olması gerek. Yani PlayStation Store'da bir zam gelecek. Dolayısıyla henüz oyunu almadıysanız, oynamadıysanız mutlaka alın. Yani bu yakın jenerasyon, iki jenerasyonda çıkan en iyi oyunlardan bir tanesi, bana göre direkt en iyisi. Ve hani yani yarın bir gün gerçekten böyle oyun bin lira oldu, bin iki yüz lira oldu, tüh vah demeyin. Çünkü bin lira olduğunda yüzde altmış yedi indirim geldiğinde bile oyun hala üç yüz liranın üzerinde olacak. Dead Space de e, biliyorsunuz remake bu yüzde kırk indirimi sekiz yüz otuz dokuz lira, bence hala biraz fazla. Ama Dead Space'i merak ediyorsanız ya oynamak istiyorsanız çok da fazla, hani şöyle diyeyim, Black Friday'de belki yüzde altmış falan indirime girebilir. Belki yüzde elli indirime girebilir ama yine oyun beş yüz altı yüz liralar civarlarında olacak her türlü uzun bir süre. Ee, ilgilenenler varsa alabilirler. Sifu üç yüz yetmiş dokuz liradan yüz seksen dokuz liraya düşüyor yüzde elli indirimle. Güzel, yani böyle özgün oyunlardan bir tanesi ve e, alınabilir. yüz seksen dokuz lira oyun için fena değil. Şeyde de bu arada bu Deluxe versiyonunda da PlayStation Plus aboneleri için bir indirim var. yüz seksen dokuza değil iki yüz liraya falan geliyor herhalde. Ee, ona da bakarız. Wild Hearts standart versiyonu bin dört yüz liradan ilk defa yedi yüz yetmiş liraya düşüyor. Oyun iyi bir oyun arkadaşlar ve uzun süre oynayabileceğiniz bir oyun. Detaylı da bir oyun. Fakat birazcık yavaş gidiyor. Biraz ağır başlıyor. Biraz böyle başta fazla konuşmalar falan var. Hani o evreyi, yani bu dediğim belki iki saat falan biraz böyle atlatırsanız gerçekten güzel bir oyun. Ama yani yedi yüz yetmiş lira da bu arada az değil. Ama Wild Hearts'ı oynamak için de, yani oyun ses getiren bir oyun olduğu için belki biliyorsunuzdur.
Ya kataloğa gelmesini beklemeniz gerekiyor. Yine bu oyun için de biraz daha fazla indirim bekleyebilirsiniz ama hani bin dört yüz lira olan bir oyun düşsün düşsün yine beş yüz liraya falan düşer. En fazla yani yakın zamanda. Need for Speed oyunlarında indirim var. Heat benim çok, ya sadece Heat değil, son üç Need for Speed oyunu benim çok sevdiğim oyunlar değil. Ama yüzde doksan iki de çok iyi bir indirim oranı. yüz kırk üç lira. Oyun bu verilmişti değil mi PlayStation Plus Essential'da? Eğer belki ondan dolayı katalogda oyun olabilir. Diğer Need for Speed oyunu da hatta şuradan çekeyim, görüyorum şu anda şöyle. Need for Speed Payback'te de yüzde doksan indirim var. yetmiş dokuz lira. Bu iki oyunu oynayabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. E A Play'in aboneliği yüz, şey, iki yüz elli lira yıllık ve bu Need for Speed'in iki oyunu da orada var. Hatta Wild Hearts'ın ilk on saatini falan da oynayabiliyorsunuz. FIFA yirmi dördün ilk on saatini oynayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu oyunlardan birini almayı düşünüyorsanız E A Play'de hala iki yüz elli liraysa, <laughs> yani iki yüz elli liraydı, e, düşünebilirsiniz. Ben Mafia Definitive Edition yüzde altmış beş indirimle doksan lira. Çok uzun bir oyun değil. Yani on on iki saat arası oyun tamamlanıyor. Hatta belki daha da kısa. E, ama hikayesi, hikaye sunumu, e, sonra dönemi anlatması, atmosferi, müzikleri gerçekten bu çok iyi seviyede bir oyun bu açıdan baktığımızda. Belki oynanış olarak çok akıcı bulamayabilirsiniz ama bence oynanışı çok fena değil. Sonuçta remake, yani bütün oynanış baştan elden geçirilmiş. Alan Wake Remastered yüzde altmış yedi indirimle yüz kırk sekiz lira. Ee, bir iki ay önce herhalde PlayStation Plus Essential'da verilmişti. Bence hala hikaye olarak ve e, atmosfer olarak çok güçlü bir oyun. İkinci oyun öncesinde oynamak isteyebilirsiniz. Ama ya tabii oynanış olarak remastered de olsa ki yani görsel açıdan, grafik olarak remastered evet yapılmış. Orijinale göre bayağı fark var ama e, oynanış olarak biraz böyle eski tadı bulamadım. Tabii artık kaç sene geçti yani çok eski bir oyun dediğim gibi ama e, yine de oynamak isteyebilirsiniz. Yani yüz kırk sekiz lira bu oyun için fena değil. Devam edersek Mafia Trilogy'yi de eklemiştim. doksan lira yerine bir böyle ne kadar altmış lira daha verip üç oyunu alabilirsiniz. Mafia bir, Mafia iki, Mafia üç. Ben Mafia üçü çok oynamadım ama Mafia iki de çok güzel. Hatta Mafia iki bence Mafia birden daha güzel. En azından hikaye olarak. Ama yani bitirdikten sonra şey yapmak lazım. Oyunun finali falan çok iyi Mafia ikinin. Dolayısıyla bu şu anda yüz kırk dokuz lira yüzde altmış indirimle. Bu oyuna da bence bir zam gelebilir arkadaşlar. Bu pakete de yani. üç yüz yetmiş dört lira biraz PlayStation Store şartlarında düşük kalıyor yani. The Quarry yüzde altmış yedi indirimle iki yüz otuz lira ama aslında ben bu oyunu e, tavsiye amacıyla buraya eklemedim.
on yedi Ekim'e kadar oyun PlayStation Plus Extra kataloğunda var. Ee, yani eğer korku oyunlarıyla, sinematik oyunlarla ilgiliyseniz, interaktif oyunlarla ilgiliyseniz son dört günde oynayın derim. Tamamlayabileceğiniz bir oyun. O kadar uzun bir oyun değil. Ama sonrasında para verip almanızı, tamamen kişisel yorumum bu, çok da tavsiye etmem. Bence çok da iyi bir oyun değil. Hatta yani bu türde oynadığım oyunlar arasında bence e, yapımcı firmanın da yaptığı oyunları dahil ediyorum içine. En zayıf oyun buydu. Özellikle hikaye olarak, özellikle karakterler, diyaloglar olarak. E, hani belki yarısından sonra falan diyebilirim ki ya artık hani bitsin de sonunu göreyim diye oynadım diyebilirim. Normalde bakın bir oyunu kolay kolay bu kadar gömmem ama bu oyunun biraz fazla abartıldığını düşünüyorum. Yani evet, şu anda trailerına baksanız çok iyi bir oyun oynayacağınızı düşünebilirsiniz. Görsel olarak, grafik olarak çok iyi bir oyun. Bu arada oyun oynayıp beğenebilirsiniz. Ona da herhangi bir itirazım yok. Ama hani ben kendi fikrimi söylemem gerekirse oyun iyi bir oyun değil. Bence daha sonrasında, yani katalogdan kalktıktan sonra iki yüz otuz lira alıp iki yüz otuz lira verip almanızı tavsiye etmem. Back four Blood Standard Edition yüzde seksen indirimde yüz on dokuz lira. Eğer e, co-op olarak oynayabilecek arkadaşlarınız varsa olabilir. Left four Dead'in devamı niteliğinde bir oyun. Bir zombi aksiyon shooter oyunu. Ama tek oynayacaksınız, yani alacağım ve tek oynayacağım derseniz yanınızda yine üç tane bot geliyor ya da başka insanlarla oynayabilirsiniz ama aynı düzeyde keyifli olmuyor bence. A Plague Tale Innocence yüzde yetmiş indirimle yüz dört lira. Şu anda iki Plague Tale oyunu var. Bunlardan bir tanesi yakın zamanda çıkan Requiem. Diğeri ise ilk oyun olan Innocence. Hikaye olarak çok başarılı bir oyun bence ama aksiyonu daha ağır basan bir oyun arıyorsanız bu oyun size göre olmayabilir. Çünkü daha çok gizlilik üzerinden ilerliyor. Dolayısıyla evet, karakter zaman içinde, oyun içinde gelişiyor. Daha farklı özellikler kazanıyor. Yani aksiyon tarafında ama yine bir noktaya kadar dediğim gibi daha çok gizlilik ağırlıklı ilerleyen bir oyun. Hades yüzde kırk indirimde iki yüz altmış dokuz lira. Roguelike aksiyon oyunu seviyorsanız tavsiye edebileceğim, hatta bu türdeki en iyi oyunlardan bir tanesi. Mass Effect Legendary Edition yüzde seksen indirimde yüz kırk lira. üç oyunla beraber e, oyuna dair çıkan bütün D L C'ler, kırkın üzerinde D L C dahil third person bir shooter oyunu bu arada Mass Effect bilmiyorsanız. E, bu oyun da bu arada, yani Mass Effect'in bu Legendary Edition'da E A Play'e dahil ya da direkt yüz kırk lira buna vermek yerine iki yüz elli liraya E A Play'de alabilirsiniz bir yıllık. Yani bir aylık da alabilirsiniz. Bir ay galiba kırk lira gibi bir şey. Divinity Original Sin iki Definitive Edition PlayStation Plus aboneliğiniz varsa yetmiş dört lira fiyatı. Ee, yakın zamanda çıkan Baldur's Gate üçü oynadıysanız ya da işte bir şekilde izlediyseniz ve beğendiyseniz bunu da büyük ihtimalle seversiniz. Yani benzer Tatlı bir oyun. God of War üç Remastered yüzde elli indirimle doksan dokuz lira. Oyun Deluxe'de var ama Deluxe aboneliğiniz yoksa da alabilirsiniz. Bence en iyi God of War oyunlarından bir tanesi. Sadece boss savaşları yönünden ele alırsak en iyi God of War oyunu bence bu. Yani hem çok iyi boss savaşları var hem de bayağı sayı olarak da çok fazla boss savaşı var. PlayStation üçe çıkmıştı oyun. Daha sonra PlayStation dört versiyonu işte bin seksen p olarak yükseltildi. Bence God of War oyunu, God of War'u sevenlerin mutlaka oynaması gereken bir oyun. For Honor herhalde bu oyuna zam yapmayı unutmuşlar diye düşündüm. Çünkü normalde fiyatı yüz kırk dokuz lira. Şu anda yüzde seksen beş indirimde yirmi iki liraya düşüyor. Online olarak da oynayabileceğiniz, hatta daha çok insanların online oynadığı ama güzel de hikayesi olan bir oyun. Ve bunu da geçtikten sonra Saints Row the Third Remastered yetmiş dokuz lira. yüzde seksen indirimle third person bir aksiyon oyunu. Control Ultimate Edition şu anda ekstra kataloğunda olan oyunlardan bir tanesi ama aboneliğiniz yoksa ya da alayım elimin altında dursun derseniz güzel bir e, karanlık temalı third person aksiyon oyunu. The Ascent de katalogda olan oyunlardan bir tanesi. yüzde yetmiş indirimde yetmiş yedi lira fiyatı. Bu da tepe kamerasıyla oynanan ve Cyberpunk evreninde geçen bir aksiyon shooter. Deathloop katalogdan kaldırıldı yakın zamanda. Burada da fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Ee, oyun gerçekten yakın zamanda çıkan en eğlenceli aksiyon oyunlarından bir tanesi. Ee, bir zam da gelebilir eğer ilgileniyorsanız yüz kırk dokuz lirayken düşünebilirsiniz. Streets of Rage yüzde elli indirimle iki yüz yirmi dört lira beat'em up türünde bir oyun ve yanılmıyorsam e, Türk bir firmanın elinden çıkmıştı. Chernobylite yüzde altmış indirimle iki yüz on dokuz lira. Biraz daha böyle metro oyunlarını oynayıp sevdiyseniz tavsiye edebileceğim o türde bir oyun. Biraz daha korku öğeleri fazla bence. Bilim kurgu, korku oyunu, rol yapma öğeleri de var. E, bu fiyatta düşünülebilir. Steelrising yüzde altmış indirimle iki yüz on bir lira. Aynı zamanda oyun iki saatlik deneme sürümü de Deluxe'de e, var. Oyun öncelikle Souls-like türünde diyebileceğimiz bir oyun, onu söyleyeyim. Oyunu yayınlayan firma Nacon ama yapan firma Spiders. Bu şu açıdan önemli. Genelde combat kısmında, oynanış kısmında biraz sıkıntılı işler çıkartan bir ekip ve Souls-like söz konusu olduğunda ana etmenlerden bir tanesi combat. Yani zamanlama önemli, animasyonlar önemli, oynanış genel olarak önemli. Aslında iyi fikirler ortaya koyuyorlar. Steelrising'de de gerçekten güzel bir hikaye, güzel bir tema var. E, diyaloglar, karakterler önceki oyunlarda da böyle bence başarılıydı. Bu sefer evet oynanış da tam böyle süper olmamış ama yeterli seviyede olmuş, o bakımdan e, bu oyunda tavsiye edebilirim. Öte yandan aslında Souls-like sevenler için e, bu aralar iyi bir dönem olsa gerek. Çünkü hem Lies of P çıktı. O da güzel bir oyundu. Ya güzel bir oyun.
Ve şimdi işte bugün itibariyle Lords of the Fallen da çıktı ama tabii fiyatlar çok daha başka yani Steelrising'e göre. Lords of the Fallen'ın fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Lies of P yine, e, aşağı yukarı yani sekiz yüz dokuz lira civarında olması lazım. Star Wars Squadrons yüzde doksan indirimde yirmi yedi lira. Aynı zamanda oyun E A Play'e dahil. E, benim aslında en sevmediğim Star Wars oyunu bu yani çünkü bu konsepti itibariyle, konusu itibariyle, çünkü uzay araçlarını kullandığımız oyunları ben pek sevmiyorum yani çok ilgimi çekmiyor ama bu tür oyunları sevenler düşünebilir. Tom Clancy's Rainbow Six Extraction'da yüzde seksen indirimle seksen dokuz lira. Aynı zamanda oyun katalogda var. Middle Earth'ün iki oyununu da aldım bu videoda. Shadow of War ve Shadow of Mordor elli iki lira. Shadow of Mordor'un fiyatı, Shadow of War'un fiyatı ise seksen yedi lira. Ana oyunla beraber hikaye D L C'leri de dahil. Shadow of War iki bin on sekiz yılında çıktı. Daha sonra çıkan oyun. Shadow of Mordor ise iki bin on dört iki bin on beş civarlarında çıktı ve çıktığı sene yılın oyunu adaylarından bir tanesiydi. Bu oyunları da düşünebilirsiniz. Hunting Simulator bir avcılık simülasyon oyunu. Ee, şu anda yüzde doksan indirim var ve yetmiş dokuz lira. Immortals Fenyx Rising doksan bir lira yüzde seksen beş indirimle. Bu bu arada Gold sürümü. Şu anda standart versiyonu biraz daha galiba, gerçi ondaki indirim bitmiş şimdi bakınca. Shadow Warrior üç Definitive Edition PlayStation dört ve beş versiyonu yüzde altmış beş indirimle yüz otuz dokuz lira. Bence oyuna verilebilecek, e, miktar da bu. Yani oyun bu kadar eder. First person bir aksiyon oyunu Shadow Warrior üç. Böyle sekiz on saat kadar sürede tamamlayabileceğiniz keyifli bir oyun. Çok süper mi? Değil bence. Defi-, bu arada ben ana sürümünü oynamıştım. Şimdi Definitive Edition'da, e, yeni silah görünümleri var. New Game Plus gelmiş ve fazladan mücadeleler eklenmiş. Başka bununla beraber birkaç herhalde ekstra özellik daha var. yüz otuz dokuz liraydı. Super Meat Boy ise aslında böyle Steam, Epic Games indirimlerinde çok kendisine yer bulan bir oyun. Bir platform oyunu şu anda yüz elli üç liradan on beş liraya. Hani yüz elli üç lira bu oyun tabii hayatta verilmez de on beş lira falan alınabilir, düşünebilir. Keyifli bir oyun. Tormented Souls. Bu arada aklıma Tormented Souls Medium'u getirdi. Medium'da katalogdan kalkmak üzere olan oyunlardan bir tanesi. Korku oyunları, gerilim oyunları seviyorsanız mutlaka kalkmadan oynayın derim. Tormented Souls'a dönecek olursak yüzde altmış indirimle yüz otuz dokuz lira. Ee, sabit kamera açısıyla oynanan eski korku oyunlarından biraz daha ilham alan, eski Silent Hill'lerden, Resident Evil'lardan ilham alan bir oyun. Tormented Souls bence The Medium'a göre aksiyon olayı daha hem daha fazla hem daha başarılı. E, atmosfer olarak da bence biraz daha başarılı. O bakımdan, e, korku oyunu seviyorsanız, henüz oynamadıysanız tavsiye ederim. Metro iki bin otuz üç Redux, diğer Metro oyunu da almış olmam lazım ve Metro Last Light Redux.
Oyunların grafikleri iyileştirilmiş versiyonları iki bin otuz üç yirmi sekiz lira, Last Light'ta otuz dokuz lira. Bence bu oyunlar yani kaç sene oldu? Hala oynanabilecek güzel oyunlar. Böyle bir yerin altındaki hayatları anlatıyor. Yani hikayesi de güzel. Aynı zamanda e, aksiyon kısmı da gayet başarılı oyunlar arkadaşlar. Devam ediyorum. GreedFall Gold Edition. Bu oyun çok sevilmedi. Önce onu söyleyeyim. Yani incelemeleri de çok yüksek değil. Şeyde e, oynayan insanlar da konuştuğumda çok da beğenmemişler. Fakat bence güzel bir oyun. Sadece aksiyon kısmı biraz e, zayıf. Zaten bu oyun da Spiders'ın mesela yapmış olduğu bir oyun. yüzde yetmiş indirimle yüz on dokuz lira. Güzel bir evreni, güzel bir hikayesi var. We Were Here Together yüzde altmış indirimle elli bir lira ama benim aslında söyleyeceğim şey bu değil. Videoyu on üç Ekim'de çekiyorum. Dolayısıyla e, sadece on üç Ekim'de izlerseniz bir anlamı var. We Were Here'in yeni oyunu We Were Here, The Friendship e, on üç Ekim'e kadar ücretsiz. Bunu ben daha önce bir video ile paylaştım ama hani belki denk gelmemiş olabilir. Bugün hemen bütün platformlarda bir bakın derim, hala ücretsizse ekleyin kütüphanenize. Dragon Ball çok sevmem. Dragon Ball Xenoverse bir ve iki çok iyi indirim almış ama. Yani yüzde seksen dört artı beş daha yüzde seksen dokuz indirimle yetmiş lira. Homefront Revolution yüzde doksan indirimle otuz dört lira. Bu oyun biraz da sanıyorum eski olması sebebiyle çok konuşulmuyor ama aslında iyi bir oyun. First person bir aksiyon oyunu. Hani böyle Call of Duty tarzında oyunları seviyorsanız aynı tadı verir mi tam emin değilim ama deneyebilirsiniz. Çok da güzel bir hikayesi var. Yani açılışı itibariyle bayağı etkileyici. Submerged Hidden Depths PlayStation Plus'a özel ekstra yüzde on daha indirim oluyor ve elli üç liraya düşüyor beş yüz otuz dokuz liradan. Aksiyon olarak neredeyse hiçbir şey vaat etmeyen ama güzel manzaralar, keyifli bir hikaye sunan bir oyun, bir macera oyunu. İki kardeşin hikayesi anlatılıyor. Zombie Army Trilogy yüzde doksan indirimde seksen dokuz lira. Daha önce hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Oyun on sekiz on dokuz liralara düşüyordu indirimde. Çünkü oyunun fiyatı yüz seksen dokuz yüz doksan liraydı. Şimdi oyuna neredeyse beş kat gibi bir zam gelmiş. Dolayısıyla yine yüzde doksan indirim var fakat bu sefer fiyatı seksen dokuz doksan lira. üç oyuna, üç oyun olduğunu göz önünde bulundurursak yine fena değil yani. Aksiyon, böyle Sniper Elite oyunlarını seviyorsanız zaten aynı firma, hatta e, yani zombili versiyonları sadece düşünülebilir. Son oyun ise aslında yani oyun demeye şahit lazım. Sadece Platinum Kupa, e, böyle seven insanlar için tavsiye edebileceğim bir oyun. on dakikada Platinum Kupa yapabileceğiniz, tek tuşla hatta yapabileceğiniz bir oyun. Yani şu oyunla videoyu kapatıyor olmam biraz kötü oldu açıkçası. Bu video haricinde sonbahar indirimlerine dair en az bir video daha gelecek çünkü e, görüyorum yani hala iyi fiyatlara düşmüş, çoğunlukla küçük oyunlar e, var ama öte yandan bir videoya hepsini sıkıştırıp elli dakikalık bir indirim videosu da paylaşmak istemedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.